Öncelikle videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, videoda tanıttığım texture pack arkadaşlar, e, kanala, yani bu seride alta link koymayacağım, yani texture pack'in linkini koymayacağım. Bunun sebebi arkadaşlar, e, kendim yapmadığım bir şeyi YouTube'dan öğrendim bunu. Kendim yapmadığım bir e, pack ya da herhangi bir şeyin linkini verirsem aşağıya, e, kanal copyright diyor ve birinci olarak kanala iki video ay kanala iki ay video atamıyoruz. İkinci olarak da kanala altı ay boyunca on beş dakikadan uzun videolar atamıyoruz. E, ben de yani oy, dur. E, bunu yapmak istemediğim için e, şöyle e, tarayıcınıza Google'a ya da Yandex'te, tarayıcınız hangisi ise benim Yandex. Şöyle Dino Pack yazarsanız arkadaşlar, böyle şöyle tarayıcınıza Dino Pack yazın arkadaşlar. Hatta ben yazayım şimdi. Tarayıcınıza Dino Pack yazdığınız zaman arkadaşlar e, zaten çıkıyor direkt Dino Pack. Burada e, şey YouTube'da Minecraft Default P V P Texture Pack Dino P V P YouTube'da çıkıyor zaten. E, buradan arkadaşlar bakabilirsiniz. O yüzden ben link koymayacağım kan-, kanal copyright yememesi için. Şimdi videoya geçiyoruz arkadaşlar. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Texture Pack tanıtımlarının ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün tanıtacağım, tanıtacağım tek Default Dino P V P Pack. Ee, bugün bir P V P Pack tanıtacağım arkadaşlar. Bu arada yeni serimiz P V P tanıtımları İnşallah güzel like alır. Beğenilir yani sizler tarafından. Şimdi e, bu arada Texture Pack'in linki tabii ki de aşağıda olacak. Şu çakmak bir kere. Bu olta. Bunlar da kılıçlar. Bu değil kılıç. E, yay bence gayet ince. Gayet ince ve güzel. E, ondan sonra olta da gayet güzel. Böyle bu arada texture pack e, mavi üzerine yapılmış bir texture pack. Ateş. Onu zaten sonra göstereceğim. Şimdi bunlar bitti. Şöyle. Hı. Şimdi tahta kılıç.
Taş kılıç, altın kılıç, demir kılıç ve elmas kılıç. Bence en iyisi elmas kılıç. Yani bana göre. Ondan sonra zırhları tanıtalım. Ee, elmas zırh giyelim. Elmas zırh gayet bence güzel. Bu arada arkadaşlar bir de küçük duyuru yapayım. Her zamanki olmazsa olmaz duyurularımız. Biliyorsunuz arkadaşlar Sinan'ın bir e, serisi vardı. Yani iki tane serisi vardı. Mod tanıtımları ve modlu survival. Kısa bir süreliğine modlu survival ve mod tanıtımları gelmeyecek arkadaşlar Sinan'dan. E, çünkü şöyle bir olay oldu. Sinan Forge, Forge kullanıyor zaten biliyorsunuz, mod için Forge lazım benim bildiğim kadarıyla. Ve Sinan'ın Forge'u bozuldu arkadaşlar. Ee, yeni Forge'u düzeltene kadar da gelmeyecek. Bu da buradan haber, haberiniz olsun. İşte böyle. Bir de e, şey, bu duyuru değil ama bununla ilgili. E, geceyle ilgili, bu texture pack'in geceyle ilgili çok bomba bir şey var abi. Abi bence en iyisi altın ya. Baksanıza. Çok gerçekçi, güzel. Sevdim. Ve deri, deri hiç değişmemiş arkadaşlar. Deri zırh hiç değişmemiş, olduğu gibi duruyor. Bildiğimiz deri zırh. Oo, pantolon güzel. Pantolon güzel. İşte bu da böyleydi. Ondan sonra şunu şöyle. Ee, bunlarda bir değişiklik yok. Chest, crafting table, fırın, e, büyü masası. Şunun adını bilmiyorum ve ender chest. Meşalelerde de bir değişiklik yok. Ve işte gelelim altın elma. Bu normal altın elma. Bu da enchli yap yani anladınız. Ondan sonra Ender Pearl. Onu da atalım. İşte tecrübe iksiri. O da fazla değişmemiş. Ee, madenlerde bir değişiklik yok. Aynı. Yani. Ondan sonra blok, altın blok, demir blok ve elmas blok. He, bir de burada ray var. Raylarda da pek bir değişiklik göremedim ben. Bu da ateş zaten. Ateşi az önce de gösterdim. Evet arkadaşlar, şimdi Texture Pack tanıtımının sonuna gelmedik. Çünkü gece yapmadım. Time night.
Evet arkadaşlar, gece biraz daha ilerlesin. Size bomba bir şey göstereceğim arkadaşlar. Şunu bilmiyorum yeşillik. O bomba şey gelince tekrar sizinle birlikte olacağım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, o bomba şeyi bulamadım arkadaşlar. Yaklaşık on beş dakikadır e, bekliyorum. Gece şu an. Daha güneş batmadı gerçi tam olarak. Çünkü tekrar sabah oldu. O abi dünyaya baksanıza. Ay nerede ay? Ay yok. Biraz daha ileri alalım. Ana gece oldu. Ay şey gündüz oldu. Böyle bir şey yok. Hı. Abi Texture Pack'te yıldız kayıyor bildiğiniz ya. Yıldız böyle kayıyor. Ha, bir ara şunları da gösterelim. İşte bloklar, yünler falan. Bunlar bloklar. Bunları gösterdim zaten şimdi. Ee, dekorasyonda bir fazla değişiklik yok. Hatta hiç şu camlar sanki biraz değişmiş gibi. Ondan sonra Kızıltaş'ta da bir değişiklik yok. Yani buralarda. Ulaşımda da bir değişiklik yok. Ee, havuç oltası değişmemiş. Neden bilmiyorum. Sonra burada fazla bir değişiklik yine yok yani. Yemeklerde e, çorba yani mavi olmuş. De, dedim galiba texture pack mavi üzerine yapılan bir texture pack. Yapan arkadaş maviyi sevdiği için herhalde mavi üzerine bir texture pack yapmış. İksirler benim çok hoşuma gitti abi. İksirler benim hoşuma gitti. Ya kavanozu falan hoşuma gitti. Yıldız kaymıyor mu lan? Yıldız kayar mısın? Abi çok gerçekçi olmuş ya şu dünya işi. Neyse arkadaşlar bir dakika durduruyorum. Sizin için bir saniye, benim için kim bilir bilmiyorum. Ee, videoyu durduracağım. Tekrar sizinle birlikte olacağım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Video bir on, ay on diyorum. yedi dakika falan olmuş. Şimdi de e, bir şey denemek istiyorum. Sonra da videoyu bitireceğim. Hatta şuradan hemen altın. Bir tane altın elma. Altın elma almıyorum pardon. Altın blok. Altın ve elma. Şimdi Game mode sıfır.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz normalde altın elmayı sekiz tane altını kenarları dizerek ortaya bir, ortaya bir tane altın elma koyuyorsunuz ve altın elma oluyor. Yani apple oluyor. Sponsorumuz Apple'a, iPhone'a teşekkürler. Tabii ki teşekkür ediyorum. Ee, Enchlik Apple'da altın bloğu şöyle diziyorsunuz sekiz tane kenarlarına. Ortaya da bir tane elma koyunca Enchlik Apple oluyor. Bu kadar. Şimdi game mode bir. Şimdi bir tane şundan, bir tane şundan al. Ah, ah. Tatiliniz nasıl gidiyor arkadaşlar? Bunu da bir söyleyin yani. Tatilin artık sonuna geldik. Yani şurada bir dört beş gün falan kaldı. Game mode sıfır. Aa, zırh almadım. Dur şunları alayım. Ben hmm, zırhı giyiyorum. Ve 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 moblarla biraz kapışmaca. Moblarda bir değişiklik yok arkadaşlar. Creeper, işte Spider, zombi. Fazla bir değişiklik yok. Fazla bir değişiklik değil, değişiklik yok. Hadi gel. bir ve bir. Oo. Pro, pro. Moblar benim şu oyunu çok kastırıyor. Hadi Spider-Man, Spider-Man. Katniss. Hadi abi kimse dalmıyor mu? Bir tane. Köylü zombi. Şu an ne yaptığımı bilmiyorum, çaktırmayın. Gel lan, gel lan, gel lan. Bom.
Yeah. Dürürürün. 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 Neyse arkadaşlar, e, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ama şu an kafama şey takıldı. Sinan'ın duyurusunu yaptım mı? Neyse bir daha hatırlatayım, yap, yapmadıysam yapayım, yaptıysam da bir daha yapayım. Sinan'ın Forge'u bozulduğu için arkadaşlar mod tanıtımları ve modlu survival serisi gelmeyecek. Yani kısa bir süreliğine Forge'u düzeltene kadar. Ee, onun yerine Sinan e, ne Happy Wheels gelir belki. Web tabanlı oyunlar. İşte Forge'u yapana kadar bir şeyler bulacak. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz, beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Sağdan sağ aşağıdan da kanala abone olun. Lütfen e, kanala abone olmayı ve like'ı esirgemeyin bizden. Video izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Sizleri seviyorum.